Türkiye, Tamer Kıran'ı Beşiktaş'taki yöneticilik başarısıyla tanıdı. Beşiktaş Futbol Komitesi Başkanı olduğu dönemde Fikret Orman yönetiminin en etkili ismiydi ve transfer çalışmaları hep onun önderliğinde yapılıyordu. Beşiktaşlılığının yanında Türkiye'nin en başarılı iş adamlarından biri olan ve Kıran Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği görevini yürüten Tamer Kıran, Vodafone Arena'nın Beşiktaş'a çok şey kattığını söylüyor.
Beşiktaş iyi yolda. Yani 4 sene önce attığımız tohumlar artık meyvesini vermeye başladı. Zaman zaman aksilikler olabiliyor. Bazen küçük sapmalar yapılabiliyor ana hedeften ama ana hedef aynı kaldığı sürece bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Nedir o ana hedef? Uzun vadede Beşiktaş kulübünü yarıştığı bütün branşlarda başarılı olabilecek, olmak üzere hazırlayacak bir altyapıyı kurmak. Maddi, manevi tarafı da çok önemli işin olarak bunu hazırlayabilmek iyi şeyler de yapılıyor, yapılmıyor değil. Yani stadımızın olması, stadımızın bitmiş olması çok büyük fark yarattı. Bunu söylüyorduk. Stat bambaşka bir hava getirdi. Tribünler farklı dolmaya başladı. İnsanlar keyif almaya başladı. Maça gitmekten keyif almaya başladı. Dolayısıyla iyi olduğunu düşünüyorum. Daha da iyi olacak inşallah.
Tamer Kıran, Beşiktaş'ın şampiyonlukta en büyük aday olduğunu söylüyor.
Şampiyonluk geçen sene geldi. O kadrodan evet çok önemli 2-3 değişiklik oldu. Ama gidenlerin yerine çok da kötüler gelmedi. Dolayısıyla ben en büyük adayı olarak görüyorum. Çok büyük bir aksilik olmazsa, çok büyük bir hata yapmazsa Beşiktaş maalesef zaman zaman böyle büyük hatalar yapmıştır. İşte 2004'te olduğu gibi herkesin en büyük favorisiyken bir anda tepe taklak olmuşuzdur. Öyle bir hatalar olmazsa inşallah ben ciddi olarak en büyük favori olarak görüyorum.
Tamer Kıran'a göre başarılı bir iş adamı olmakla futbol yöneticisi olmak arasında büyük bir fark var.
İkisi farklı şeyler. Bir tanesinde hayatınızı kazanıyorsunuz, ekmeğinizi kazanıyorsunuz, geçiminizi sağlıyorsunuz. Öbürü sevdiğiniz bir kulübe hizmet ediyorsunuz ve genelde de harcıyorsunuz. Dolayısıyla ikisini pek birbiriyle karşılaştıramıyoruz. Ama ikisi de keyifli tabii ki, ikisi de keyifli. Bir tanesi dediğim gibi işinizi yapıyorsunuz, hayatınızı kazanıyorsunuz. Öbüründe de şöyle sevdiğiniz, çocukluğunuzdan beri aşık olduğunuz kulübe hizmet ediyorsunuz. Bu da çok çok güzel bir duygu. Yani insan tabii oradayken yoruluyor, üzülüyor, sıkılıyor.
Birçok kez nereden girdim bu işe, neden girdim bu işe diyor ama tabii güzel tarafları da yok değil yani.